Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yine Oyna Tanıt ekibi olarak bir aradayız. Yanımızda şey gözükmüyor. Chat gözükmüyor, tam düzelttim. Base patlatacağız inşallah. Güzel bir base bu seferki. Biraz umutluyuz. İçeride bir tane oda var. Özcan bu arada mayınları dizecek.
Abi diziyorum müsaade edersen.
Sen diz diz. Ben içeriği falan göstereyim. İçeride bir tane şey var. Şek var. Yani adam şeki yapmış. İçeride araba da vardı. Adam o belki de az önce bir kovalamaca yaşamıştık. Belki de o elemanlardı. Bilemem de. Jiple birileri bizi kovalamıştı da o zaman hazırlık yapıyorduk bu bölüm için. Çekimde de değildik aslında, olabilirdik de.
Abi 10 tane dizdim, yakıyorum.
Tamam, yak abi. Bugün iki tane base patlatacağız inşallah arkadaşlar. Bakalım ne nevale çıkacak. Yılbaşı hediye kutusu gibiler vallahi her biri.
Abi biriniz arabanın üstünde dursun. Zaten zombiler gelmez o zaman. Baga da sokmuş olursunuz zombileri.
Ben arabanın
Yazı yazdı ya.
iki tane kapı olduğu için mi yazdım?
Aa, kapının canı gitmiş.
Kapının canı gidiyorsa sıkıntı yok. Ya haritanın bu noktasında inanılmaz çok zombi var ya. Burada çok var. Bir de bu karşıda var.
İkinci onu da yaktım.
10 tane mi yaktın?
He he, aynen. 20 oldu.
Duvar mı kırıldı orada? Sanki...
Aynen, duvar kırıldı.
Aa, ne ilginç.
Hasarı vardı onun da.
Kapı.
Kapı duruyor da.
Ne kadarı kaldı? 5 mayın, 10 mayın.
5 mayına gidecek. Abi 25 oldu. Kim ok atıyor? Bize.
Şey, Ali. Etraftaki oradaki zombileri temizliyor.
Arabanın bataryasını da aldı amına. Kapı gitti arkadaşlar.
Kapıyı Özcan Bey cennete gönderdi.
Abi içerideki kapı açık.
Aha, açık mı?
Aynen. Bomboş.
Ciddi olamazsın.
Aynen.
Oo. Olabilecek en güzel şey oldu.
Geç kalmışız abi biz.
Kapı kapanıyor mu? Kapanmıyor. Kapı şifreli.
Geç kalmışız. Hadi gidelim.
Buraya ne olmuş ki? Buradan buraya çıkılıyor mu? Aslında çıkılmıyor da.
Abi kapı açıkken falan mı ölmüş adam? Nasıl iş? Bu base'i bırakmazdı ya adam. Kapıyı da hiç kontrol etmedik var ya. Eyvahlar olsun bize ya. Neyse kontrol etmiş olsak da büyük ihtimal patlatırdık ama base.
Aynen.
Şimdi tekrar base'e döneceğiz arkadaşlar.
Kapı açık.
Biz burada yayını keselim. İkinci bir base var. Bir de oraya gideceğiz. İnşallah orası böyle olmaz ya. İkinci base'e de geldik arkadaşlar. Şimdi de burayı patlatmaya çalışacağız. Şöyle Özcan bir kontrol edelim mi aga? Bir bakalım.
Edelim abi.
Hop, güzel düştüm.
Araba var mı?
Abi araba yok herhalde gördüğüm kadarıyla. Patlatılacak kapı da yok gibi biraz. Geçen sefer burayı kaç saymıştık? Bir tane yukarıda var reis. Geçen seferkiyle aynı herhalde. Diğer kapılar açık. Meydanda barbekü var. Animal trap var. Aha ne oldu? Yukarıdan düşüyorum. Öldüm ben. Şeyim nerede?
Yukarıda kaldım moruk, yukarıda.
Havada mı kaldı?
Çok çok yukarıda.
Kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Loot'um da gördüğünüz gibi demin öldüğümde havada kalmış. Alamadık onu. Şimdi yeniden ben toparlandım. Geldik. Önce yatakları mı patlatacağız Özcan? Mayın patlatır mı?
Bir bakayım bir nereye mayın koyuluyor.
Eğer mayın koyuluyorsa mayınla patlatacağız. Koyulmuyorsa etanol getirdik. Etanol patlatacağız. O şekilde tam önünde şeyler var. Sniper alayım da. Şurada yataklar var. Oğlum yataklar bir geliyor bir gidiyor ya. Heh. Yataklar var, onları Aha mayın dizdi ya, tamam. Loot da havada kaldı. Yani malzemelerim. Kötü oldu ya. Maalesef kötü bir bug yüzünden öldük pisi pisine.
Abi 10 tane koydum. Yaktım. Yandaki duvar kırılacak diye tahmin ediyorum moruk. İyi gireriz içeri öyle bir şey olursa.
Öyle bir şey olsa içeri gireriz aynen. Ama kapıyı patlatmadan içeri zarar verebiliyor muyuz? Onu bir benzinle deneriz ya. O ne oldu ya?
Bak verdi abi. Ben sana dedim.
Önce bir içeri girelim hacı. Şimdi açık kapıları bir gezelim. Burası açık. Malzeme yok. Burası açık.
Bir tanesini gördüm. Dandik bir malzeme var. Ops, mermiler burada mı? Burada.
Mermi mi var?
Pek dandik bir şey yok.
52 tane metal şart var.
Aa.
Uuu, bunun içine saklamış. 16 tane temiz su, 7 tane animal fat, 8 tane şey falan kömür. Alalım şunları da, gaz bombaları, stun bombası alalım.
Oo, bir yer var abi full gaz gaz. Bütün bombalar burada. Hiç kapı bulamadım ben abi. Hepsi kırık.
Şimdi burada bir şey yok.
Üst kata çıkacağım.
Ben
Ha, bir tane burada kapı kapalı.
burada bombalar var. Mermiler burada mı o zaman?
Mermi yok herhalde. Hiç geçmiş.
Çelik yelek var. Kask varmış. İyi ya, 25 binlik kask. Bende de yokmuş zaten. Spark varmış. ATV turbosu falan filan. Bunu da geç. Burada bir silah varmış. Şu silahı alalım. Pompalı demin öldük, kaybettik. Burada da pek bomba yok. Bir tane bunu alalım. Şu karşıya da bakalım arkadaşlar. Burada 3 sandık. Aha, bunlar ne? Repair kit. 10 tane şeker. Tohumu da alayım.
10 numara.
Aa, ne bomba varmış burada böyle. Epey toplamış. Aa, 4 tane fertilizer. 3'ünü alabilirim. Ha, diğerlerine bakalım da. Bunları sonra boşaltırım. 17 tane şeker. 27 tane toplamda şeker çıktı.
10 numara.
Şimdi altta burası mı kaldı? Burada bir şey yokmuş. Üst kata çıkalım beyler birlikte. Burada ne var? Burası boş.
Abi üst katta iki tane oda var patlatılacak.
Şimdi bir bu var. Bunun da hasarı azmış. Bir de şurası mı var reis?
Aynen arka tarafta.
Arka tarafta burası var. Buranın canı full galiba. Aynen. Ama içeride sandık var mı?
Bilmiyorum.
Şu üstteki şeyden dolayı göremiyorum onu. Belki şununkini görürüm. Ya onunkini de göremem. Yani şu aralıktan gözüküyor. Şöyle göstereyim. Şu aradan falan bakabiliriz. Kapının tam sağı. Tam şuradaki delikten. Tamam.
Ali arabayı getir istersen kapının önüne. Yukarıdan.
Aa, iki tane birden şey patladı. Ali <laughs> hepsini yere at, üstüne alıp yere atsaydın topluca. Sandıklar yok el <laughs>
Bırak orada kalsın ama bırak. Hiçbir şey bırakmıyoruz. Hiçbir şey.
<laughs>
Tamam, ellemiyorum, ellemiyorum.
Bu kapı. Yok abi o kapının canı full ya.
Canı full değil mi?
Tabii. Biz de onu üstten gireriz.
Allah Allah. Shelter'ın canı az mı ki?
Tabii tabii. Shelter'ın canı bak.
Oo, Shelter'ın canı daha az. Ama dikkatli ol.
Başka hangisiydi?
Shelter. Diğeri de bu. Ama diğer kapıyı patlatabilirsin.
Diğer hangisi?
Bu. Yalnız ben sana şunu tavsiye edeyim. Sen bu kapıyı sonra patlat. Burada merdiven gidebilir.
Tamam.
Ya da gitmeye de bilir.
İlk buna mı?
Merdiven canı full çünkü ama kararsız kaldım.
İlk buna bir gireyim ben.
Sen ilk ona gir abi. Ne olur ne olmaz. Burada merdivenimiz giderse. Aslında giderse gene çıkabiliriz ya. Gene çıkabilirmişiz. Sıkıntı yok. Şuraya adam Lookout Tower koymuş. Çıkabiliriz. Ben üstündeki malzemeleri arabaya atayım. Şimdi yılbaşı kutusu gibi bunu da açacağız. Bakalım nasıl olacak. Üstümü boşaltayım Ali, sen hallet.
Yaktım abi 10 tane.
Tamam, sen patlatıver abi. Hasar alacak mı ki acaba? Alır mı dersin?
Alır alır. Gerçi kapı patlak değil.
O patlak değil, bakalım. Şimdi görürüz. Aldı mı?
Aldı aldı.
Süper.
Hemen iki mayına bu da gidecek.
Düşündüğümüzden daha az mı mayın harcıyoruz o zaman? Çok daha az.
Abi onu da yaktım. Gitme oraya. Aynen aynen az mayın gitti.
Aa, hemen koşacağım. Orası gitsin de. Dikkatli oldum. Bak patlatıyoruz oraya. Patlatıyoruz. Gitme gitme. Oraya gitme. Çıkma çıkma. Neyse. Abi demek ki sandık yokmuş.
Hayda sandık yokmuş içinde.
Ne, diğeri de mi boş dersin?
Olabilir.
Boş olabilir ya.
Hangisi o? Neredeydi?
Bu.
Şu değil mi? Kapıdan gireriz ona. Merdiven gitse bize zararı yok.
Artık yok.
Haber verin, aşağıdayım ben.
Elimizde şu an Özcan 70 tane mayın var.
Tamamdır abi. Bende de 7 tane var. Yaktım abi.
7 mayına inşallah patlar ya.
Gitme oraya. Silahları falan aldınız mı?
Abi ben silahları da atayım. Ne gitti?
Ne oldu?
Bir şey kırıldı mı?
Kapı gitti.
Kapı gitti. Var içeride sandık. Aa, bunu açamadım.
He, çantalar falan buradaymış.
Gas trap varmış bir tane. İyi. En azından içimiz rahat etti. Başka sandık yok.
Aynen öyle.
Gas trap'ı alalım. Silahları boşaltalım. Şimdi Özcan diğer base'e gitsek patlatırız herhalde ya. Ne diyorsun?
Tabii tabii yani.
Arkadaşlar
60 mayına gideriz, gitmişti, gider, hesaplamıştık zaten onu.
aynı 60 mayın hesaplamıştık.
Bizde 77 tane var.
Son bir base'imiz daha var arkadaşlar. Onu da patlatalım. Bu da yani tabii ki dişimizin kavuğunu doldurmadı ama ne diyelim, elimizde boş dönmüyoruz. Var bir şeyler yani kullanabileceğimiz.
Hiç yoktan iyidir.
Ve arkadaşlar son base'imize de geldik. Ormanda keşfettiğimiz bir base. Daha doğrusu Özcan'ın tek başına uğraşlarıyla keşfettiği bir base. Zaten Özcan şu an vallahi mayınları da aldı.
Rastgele buldum. Hemen başlıyorum.
Reis, ben yukarıdan bir bakayım da.
Doğru kapı değil mi? Aynen doğru kapı ya.
İlk partiyi patlattı Özcan. Abi devam. Umudumuz bu base'ten yana. Bu diğerlerine göre biraz daha iyi. Tabi bu da hasarlı. Yani sağlam, tam full sağlam bir base değil. Öyle bir tane daha hedefimiz var.
Abi yaktım bunu da.
İnşallah onu da patlatacağız. Hazır olduğumuzda ona da gireceğiz arkadaşlar.
Adam var.
Nerede?
Yeni doğmuş herhalde.
Nerede?
Tamam.
Abi kapı gitti.
Respawn attı tamam.
Kapı gitti.
Aha, kapıyı götürdü. Kaç mayın gitti reis? 20 mi?
19. Burası boş. Burada bir tane kapı var. Bir tane burada var. İki tane kapı var abi.
Buralar dediğim gibi reis. Bu iki shelter yanlış kurulmuş.
Tamam. Kuleye bak bakayım bir.
Kulede bir sandık falan yok. Şimdi iki tane kapı patlatacaksın değil mi? Bir dakika ya, dur dur.
Diziyorum abi.
Tamam sen diz, patlatma da. Aa, bu da boş. Şöyle göstereyim de şu kapı bir tane o var.
Yakıyorum abi.
Bir tane o sağlam mı? Tamam yaktın.
Yaktım.
Sen mi bindin arabaya Ali?
Ben.
Aha gitti kapı.
Kapı gitti. Hop soba var. Arkada da var. Abi bunda da bir şeyler var. Aşağı doğru indi. 30 tane mermi falan gördüm.
4 tane animal fat var.
Hop burada da var daha. Yarısı da burada.
Burada da biraz bir şeyler var. İyi.
Var. Arkamdaki sobaya da bak. Bir tane daha var bak soba. Bunu da açıyorum abi içini.
3 tane animal fat var. Arkamda da mı soba var? Evet. Burada da 2 tane animal fat var. Oo, Komok Kel varmış. Bu en sevdiğimden ya. Bir sürü çanta manta. Aşağıda da mermiler varmış. Mermileri de aldım. Bunları boşaltalım.
Diğer kapıyı da açacağım şimdi.
Tamam reis. Sen onu patlatırken biz de şuradan biraz malzeme boşaltalım. Zaten en son arabayı yukarı çıkarırız. Şu an ilk kapıdan fena bir şey çıkmadı. İnşallah bir sonraki de güzel çıkarsa. Aha, biz bunları arabaya koyamıyoruz. Çünkü niye? Biz iki tane base patlattık. Şeyimiz yok.
Ali çık dışarıda yakıyorum.
Arabada yer yok.
Yerim yok. Bombalar çok yer kaplıyor.
Yaktım abi.
Şimdi en azından bakalım da arabayı bir boşaltır gelir, burada malzemeleri alırız.
Sen yaktın mı? Ben alev efektini göremedim. Aa, hemen Özcan'dan önce koşuyorum şu an. Nerede?
Ops, bu boşmuş.
Aha. Özcan'dan önce koştuğum zaman hep böyle oluyor zaten.
Nerede diyor? Nerede diyor?
Burada da bir sandık mı alabildik? Bir tane mi odadan sandık çıktı?
Hı hı.
Son zamandaki base'ler biraz kötü zaten ya. Şimdi bundan sonra da şekler daha iyi yani.
Abi şişekler daha iyi.
Bundan sonra bir tane de büyük bir base var inşallah. Ondan ümitliyim. Zaten orada oyuncuların da aktif oynadığını biliyoruz. O base'i patlatırken dahi PvP yapabiliriz. Öyle bir ihtimali var.
Hedefimiz o. Oradaki base.
Aynen öyle. Tekrar başka bir bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.
Hoşçakalın.